Bir daha aracı olacak.
Mehmet bacak gibi olursa <laughs> biraz yağ iste her zaman.
Çok böyle durum mu?
Bıçakla da soktu galiba diye bir de.
Çok ağır oğlum.
Cazırtı var oğlum ya.
Ya olsun
Ya kovandan geliyor be.
Tut amına koydum şeyin hadi ya.
Yavaş lan. Altına tutun.
Tamamdır, bu bitti. Yenisi gelsin.
Bu araba altın kâr hep bundan da tek. Önce geri gel lan.
Niye gelmesin lan, neyine geleceksin hayat?
Neyine geri gelecek?
Ha gelmeyecek. Tamam o zaman.
Ne kadar? Benim bitti oğlum, bakma sigara ver.
Git hadi başından ya.
Amca sigara versene.
Sigara arabanın tapu şapkasını.
Hadi sigara ver.
Al. Şey var.